O ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama tutamaz. Göklerde ve varsa O'nundur. Olmadan etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önü ardında ne var hepsi. Mahluklar ise onun dilediğinden başka şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyük. Ey hafız ve olan, kullarını koruyup kollayan yüce, ne güzel koruyansın sen. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve zarar ve tehlikelerden bizi de muhafaza buyur. Altından bir zarara ve tehlikeye maruz kalıp derdest edilmekten yine sana Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.